Türkiye'de atılan e, yenebilir, daha doğrusu gıda atıklarının o e, milyonlarca ton, e, iki bin on dokuzda yedi milyon ton ve son e, bir haberde gördüğüm e, on beş milyon üstüydü galiba. Senede bu kadar ton yiyecek e, çöpe git-, gidiyorsa ülkemizde e, bir şeyler yapmak için hala bir şeyler yapmamız gerekiyor. Geç bile kaldık ama bu önemli değil. Bir şeyler yapmamız çok önemli. Çünkü tüm dünyada zaten atıkları azaltmak, doğayı daha doğru kullanarak, beraber tüketimi azaltarak <clears throat> yaşamamız çok önemli. Neyse, bu konuda biz de Çanakkale'de gıda bankacılığı kurmak için bazı girişimlerde bulunmuştuk. Kanalımızda da bunları yayınlamıştık. E, valiliğe en son başvurduk. E, fakat olumsuz cevap e, geldi. E, tarım gıda bölümünden olumsuz yanıt geldi. Bir yer veremeyeceklerini söylediler. Peki bir e, depo, bir e, çöpe gitmeden kurtarılacak gıdaların bir mekana ihtiyacımız vardı onları dağıtabilmek için. Şimdi şöyle bir gelişme oldu. Buradaki iki bin yirmi dört Ocak'tan sonra diye ben bir akademisyen söylemişti. Gerçekten öyle oldu. Artık süper market zincirlerinin gıdaları çöpe atması yasaklanmış herhalde ki. Art, ya ben de öğrendim, sordum. E, akşam yediye kadar o gıdaları biriktiriyorlar. Sonra e, Voila mı? Bir sus, ses, sus, su ses bir Fransız şirketi çöpleri e, alıyordu. Şimdi başka bir şirket süpermarketlerin önüne gelip onları onlara veriyorlar. Ben istedim, bize vermez misiniz diye. Tabii yasak dedi. Ben dedi işten atılırım falan dedi. E, müdürünüze sorsak o da aynı şeyi söyler falan diyor. Yani yine insanlık dışı bir şeyi onları çöpe atıp, tabii biyogaz yapıyorlar bu arada. E, bu süper. Bunu da bir türlü biz bir öğrenemiyorduk. E, gerçekten Çanakkale'de çöpün e, her şeyinden e, faydalanıp suyundan işte biyogaz enerji yapıp işte toprak da yaptıklarını bir belediye çalışanına sordum. Söyledi, evet toprak da yapıyorlarmış.
Gerçekten e, içim rahatladı. Başka şehirlerde e, ama Türkiye'nin çoğunda vahşi depolama olduğunu biliyoruz. Yani e, katı atık tesisleri yok, dönüştürülmüyor. Çoğu toprağa gömülüp geçiliyor. Orası doluyor tabii, çöple bir süre sonra doluyor. Sonra tekrar başka bir yere gömmeye başlıyorsun. Bu neden kötü? Bu metan gazı e, yani çöpler çürüdükçe e, duymuşsunuzdur hani patlamaların olması gibi e, çok fazla hmm, yani doğaya zararlı oksijene gazlar salınıyor. E, yani bunun değişmesi modern, yani bu kadar çöp çıkarıyorsak kaç kilo çöp çıkarıyor? Herkes bir kilo çöp mü çıkarıyor günde? Yani ne kadar çöp çıkardığımıza bir bakın. E bunu madem çıkarıyoruz, bunun devamını da getirmek zorundayız. Yani keşke işte öyle atsak çözülse ama yani doğadaki denge, e, çürüme dengesi üzerinden ya. E, yani her şey birbirine dönüşüyor. Bir yuvarlak bir şey. E, sürdürülme zaten bu anlamda bu demek. Çünkü o ona dönüşüyor, ona dönüşüyor, ona dönüşüyor. Böyle giden bir şey oluyor ve e, sıkıntı çıkmıyor ama ya bakteriler, mantarlar ne kadar önemli. Onlar olmasa mesela on beş sene sonra dünyadaki yaşam bitiyor işte. Çünkü karbon bitiyor. <laughs> Karbondioksit de çok önemli. Aslında her şey önemli. Yani her şeyin bir şeyde bir şeyi var. O yüzden bir tane şeyi çok önemli bir şey gibi belleyip <laughs> işte diğer her şeyi şey yapmak tutumunun da doğru olmadığını, yani eksikleri olduğunu falan görüyoruz. Hayatımızda da öyle. Her şeye eşit mesafede bakabilir miyiz? Her şeyi eşit değerde görebilir miyiz? Ve bu e, bakış açımızı bu şekilde değiştirdiğimizde equanimity, e, her e, canlıya, her insana, e, yani doğanın, yaratıcının baktığı gibi, çünkü yaratıcı her şeyi yaratmış, ol, yani olan şey gibi düşünürsek, mesela e, o senin yaşaman için her şeyi yapıyor yani. O derken yani yaşam kendisi oluyor ve ya hiçbir şeyi dışlamıyor. Çünkü dışlasaydı zaten hani olmazdı gibi. O anlamda bütün insanların yaptığı şeyleri de biz de kabul ederek yaşadığımızda ve sadece kendi bireysel bakış açımızdan bu iyi, bu kötü, bu iyi, bu kötü deyip itmediğimizde yaşamımız ne kadar farklı olurdu. Ee, her şeyin içinde bizi mutluluğu yaşamamızı engelleyen bu kaygı ve sinir, öfke. Ee, düşünsenize hayata, e, dünyada en mükemmel bir makine, o insan beyni. İnsan olarak geliyorsun o gezegende, uzayda ve e, e, kaygı ve e, endişe duymadan şunun bir mutluluğunu, bir güzelliğini, o her şeyi algılayabilme, yani en üst mertebede hissedebilme, o ekstatik e, duygu durumunu, hmm, sevgi bile değil, hani e, her şeyle bir olma halini bile yaşayamadan ölüp gidiyorsun. O yüzden neyse, konumuza geri dönersek, e, e, gıdalar hala çöpe gidiyor. Evet, onlardan enerji üretiliyor, toprak üretiliyor, çok güzel. Ama çalışanlar bile, oradaki e, şoför, onu kullanan, o çöpü götüren şoför bile evine oradaki peyniri, sütü, e, eti neyse götüremiyor yani istediğini alamıyor. Hiç insancıl değil bunlar. Yani sadece işte o yasak, bu yasak, o bilmem ne, o beni işten atacak. Ya dünya yok oluyor diyoruz ya. Yani artık bu şekil, şukul, kanun, cart curt zaten bize göre olmuyor. Biz de onu öyleymiş gibi yapacağız. Oradan o dünya yok olacak işte. E ne yapalım, kanun buydu mu diyeceğiz. Yani herkes yapabildiğini yapmalı, itirazını etmeli, kalbinin sesini dinlemeli. Ee, işi gücü olmayan bir sürü emekli diyeceğim şimdi, kızmayın. Yani e, canı sıkılan bir sürü insan var ya. Hani çocuk, yani tamam, onlar biraz sosyal hizmet yapmak isteyen bir sürü insan vardır ve gerçekten zevkli de bir şey bu. Çünkü e, dünyaya, yani insanlara faydalı olduğunuzu hissettiğinizde çok büyük bir mutluluk ve şevk var bunda. Hayatınız o zaman akıyor. Zihinsel olarak işte ben ne yapayım bugün falan deyip kendinizin seçmesi, o küçük beynimizle, yani küçük kendi çıkarlarımızla seçtiğimiz seçimlerle, işte birinin sana telefon edip e, hadi bugün bunu ne yapıyoruz, e, hadi bir, bir ortak iyiye doğru gibi e, yani e, şekillenen hayatlar ne kadar e, eğlence dolu, ne bileyim sürpriz dolu, e, daha boşlukta akar gibi, su gibi. E, o yüzden bence e, Böylesiniz yani bir dernek kurmak mı olur? Yani bunun yolları var zaten. Girince o yola sadece takip etmek gerekiyor. Neyse, özetle Çanakkale'de Muharrem Erkek de seçilirse e, Gıda Bankası e, projesi var. E, bunu sadece Gıda Bankası olarak değil, aşevi, yani o anda hemen tüketilmesi gerekiyor ya, bu büyük bir zaman problemi aslında, zaman, organizasyon, enerji problemi. E, aşevi e, hani insana ayrılacaklar, insana ayrılacak, sonra hayvan maması olacaklar, hayvan maması. Bunun sırası böyle işte. Sonra e, kalanlar da kompost, gübre, toprak. E, dallar, sürekli zeytin dalları, çok fazla e, ağaçlar da kesiliyor, budanıyor falan. E, yeşil enerjiyi, e, o, o, ozot, onun artık e, çok daha yaratıcı olalım, çok daha duyarlı olalım. E, canlı şeyleri e, görelim, e, birbirimizi görelim. E, inanıyorum, <laughs> inanıyorum, inanıyorum ki e, bence çok daha güzel olacak.